Eksik sahada görmüyor muyum? Baktığım zaman 10 tane 20 tane eksik görürüm. Ama eksiği söylersem, yani tweet'e yazar, şu da eksikti, şu da şöyleydi dersem doğru yapmış olur muyum? Bu bir sorumluluk mu? Bu sorumsuzluktur. Tam tersi Sayın Kılıçdaroğlu'ndan bir istirhamım daha var. Eğer siz dönüp bizim ormanları sadece turizm alanı açmak ve rant için yaktığımızı söylerseniz, sizin Antalya Belediyenizle, diğer belediyelerinizle, Muğla Belediyenizle şunu söylersiniz lider olarak. Arkadaş biraz ağırdan alın. Bak bu yanlış bir şeydir. Ve bu eksik bir şeydir ki bu arkadaşlarım böyle bir şey yapmıyorlar. Ama ikide bir bunu ortaya koyarsanız, bu değerlendirmeyi yaparsanız, onlar da canhıraş mücadele ortaya koyuyorlar, görmüyor muyum? Hep beraber mücadele ediyoruz. Ama burada bu ayrımı ortaya koyup buradan siyasi bir acaba bir öfke ortaya koydurabilir miyim? Zaten sosyal medyada yani herkes elinden geleni ardına koymuyor. Fethiye'de silahlar çekilmiş. Yolun ortasında hem de gazeteci sıfatlı birisi yapıyor bunu. Buradan vatandaşlarımıza söylemek istiyorum. Şu anda sosyal medyanın %90'ı tezvirat ve yalandır. Bütün bilgiler elimizde. Emniyet olarak ve jandarma olarak bütün bilgiler elimizde. Sosyal medyanın %90'ı tezvirat ve yalandır. İşi olan insanlar yangını söndürmeye çalışıyorlar. İşi olmayan insanlara dedikodu yapıyorlar. Allah rızası için. İnsanlar gece gündüz uyumuyorlar. Biz sabahın saat 4'üne kadar 5'ine kadar nasıl anlatacaksın? Sosyal medyayla ne ilgisi var yani? Oradaki insanlar acaba şu yangını sabahtı 2 tanker suyu Vali Bey şuradan getirtebilirsek şurayı kapatacağız diyor. Ormancı da diyor, muhtar da diyor, köylü de diyor. El birliği içinde mücadele ediyorlar. Neden? Uçakların söndürmeye başlamasından önce biz hazırlıklarımızı yapalım. Onlara daha iyi bir alan bırakalım diye. Buradan istirhamım. Lütfen ormanlık bölgelerde gezip selfie çekmeyin. Ve bunu gerçekleştirmeyin, bu yanlış bir şeydir. Bu arkadaşlarımızın da moralini bozuyor, herkesin moralini bozuyor.